Hoş geldiniz Ali Bey. Ömer Bey de görüşme için sizi bekliyordu.
Böyle buyurun. Buyurun buyurun. Ömer Kuyumcu. Güvenlik şirketi deneyimi var. Sportif faaliyetlerle ilgilenilmiş. Bayağı da bir başarı falan var. Yüzme falan.
Hiç fena değilimdir.
Ya bu satranç nereden çıktı ya? Ha? Yani ben bu satrancı spor denilmesini hiç anlamam arkadaş. Yani ne kas yorar ne insanı terletir. İyi misin sen bu satrançta?
En az poker kadar.
Oo, ülkemizde kumar oynanması yasak Ömer Bey. Siz bilmiyor musunuz bunu?
Biz kibrit çöpünü oynuyoruz.
<laughs> Güzel. Güzel. Şakacı insanları severim.
Ben de hep sizin gibi güler yüzlü bir patronum olsun istemişimdir.
Atıcılık diyor. Sen bu atıcılık...
Atıcılık askerden. Çok iyi bir komutanım vardı ondan.
Ha. E peki sonra nerede yaptın bir daha?
Sonra poligonlara gittim. Yani canım sıkıldığı zaman poligona gidiyorum. Öyle üç beş atıyorum.
Güzel. Sen askerliği nerede yaptın ya?
Denizli.
Denizli.
Hı hı.
Şimdi bak bu holding büyük bir holding biliyorsun. Bu güvenlik şirketi de holdingin altında bir şirket. En önemli şirketlerden biri. Biz seni orada istiyoruz. Orada çalışmanı istiyoruz. Ne diyorsun? Başarabilir misin?
Çalışkanımdır. Daha doğrusu çalışkan olduğum söylenir. Yapabilirim.
Aslında güçlü bir adaysın. Hatta bu iş için özel olarak yetiştirilmiş gibisin. Sen pokeri böyle mi oynuyorsun ya?
Nasıl? Anlamadım.
Yani böyle oynuyorsan bayağı kibrit çöpü kaybediyorsundur.
Sanırım ben gerçekten anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Açık ettin. Açık ettin kendini, açık ettin. Heyecanlandın.
Evet. <laughs> Şey, ben bir an şüphelendiğinizi, güvenmediğinizi zannettim.
Niye şüpheleneyim, niye güvenmeyeyim ki ben sana?
Yok yani bir iş görüşmesindeyiz. İnsan kendisine güvenilsin istiyor. Yani çalışacağı kişiler ona güvensin istiyor o sebeple.
İşte bu dediğin, bu C V ile olmuyor arkadaş ya.
Ali Bey aslında ben...
Hayırlı olsun Ömer.
Ben görüşmemiz kötü geçti diye düşünmüştüm ama...
Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Ben müsaadenizle kalkayım o zaman. Sağ olun, kolay gelsin.